Merhabalar gençler, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte güncelleme. Yeni güncelleme geldi gençler. Çok büyük bir güzel bir güncelleme. Bu güncellemeyle neler geldi? Hemen size onları açıklayacağım. Buradan hemen versiyonlara geliyoruz ve bayağı güzel şeyler ve beş tane yeni araba eklenmiş. Baktığımız zaman bir tane Cadillac'ımız var, bir tane Ford Focus R S yedimiz var ve Ferrari dört yüz elli sekiz var. Chevrolet var, Corvette. Bir de şöyle Jeep tarzı bir araba gelmiş ve yeni yer olarak da Tropik ada gelmiş. Çok güzel olmuş ve yeni kıyafetler gelmiş. Buraları böyle değiştirmişler. Bence güzel yapmışlar. Kıyafetlerde ne gibi bir şeylerimiz var? Şöyle alaya uyumlu Vercetti şeyler getirmişler ve Premium'da var. Premium'da bize ne yapar? Buradan Premium'a baktığınız zaman Premium'da şunlara erişimli. İşte bir aylık, üç aylık, altı aylık diye şeyleri var. dört yüze kadar arttırılmış. Canlı yayın limiti, animasyonlu oyuncu, Premium afiş oyuncu üstü, gö-, özel görev, gövde kitleri, oyuncu için benzersiz kıyafetler. Bunlar da şöyle başlıyor. beş yüz liradan başlıyor. bin dört yüzden bin iki yüze inmiş. bin iki, üç binden iki bin iki yüze inmiş. Burayı da böyle değiştirmişler. Bu da güzel olmuş. Hemen geliyorum. Neye geliyorum? Tabii ki de yeni araçları geliyorum. Bu yeni buraya bastığımız zaman bakın şurada yeni özellikler ve premium araç kategorisi var. Premium araç kategorisinde böyle olurken yenilerde de yeni araçların gelecek. Yeni aracımızda şöyle bir Cadillac. Baktığımız zaman Cadillac'ımız çok iyi, çok iyi duruyor. Hemen şurada Ford Focus R S yedimiz var. Bu Ford'a çok iyi gelmiş çünkü zaten bir normal kapalı kasa Ford'umuz vardı, bir de çekici olarak Ford'umuz vardı. Ayrıca bu Ford iyi gelmiş. Ferrari'miz var. Ferrari'miz de şu anda cü-, düşüşte. Yani alacaklar arkadaşlar yedi yüz kırk liradan üç yüz elli liraya düşmüş. Ya neden bunu yaptınız ki yani? Şöyle Corvette'imiz var, bir de Jeep'imiz var. Jeep'imizi de beş yüz liraya satıyorlar. İnsafsızlar.
Neyse. Yani şöyle iki araç var. R S yedi bir de R S C. Yani buna da çok iyi. Hemen body kitlerine bakalım. Body kitlerine baktığımız zaman şöyle yine spoilerlarımız geliyor. Ben bu spoilerları beğenmedim. Aracı çok şey istedim. Şöyle ön tamponu değiştirebiliyoruz. Arka tamponu değiştiremiyoruz. Şöyle öne bunu takabiliyoruz. Güzel. Yine böyle ışık. Şöyle port bagaj. Yani bu arabaya port bagaj yakışmamış. Şöyle yani çok güzel. İşte motor kısmında da üç yüz elli beygirlik bir motoru geliyor ve motorun sesi de çok iyi. Ve Corvette'e geliyoruz. Corvette'e geldiğimiz zaman da Corvette'e yine altı yüz elli beygirlik bir motoru var. Stok motoru. Dışa geldiğimiz zaman şöyle bir sürü full coin'li var ve şu pembe işaretlerini premium. Premium'u aldığınız zaman onları alabiliyorsunuz. Böyle de bir güzel. Yani bu arabayı niye her seferinde ışık? Işık çok kötüye basıyor ya. Vallahi ışık eklenir bu arabalara ya. Şu port bagaj ekleyebilirsiniz. Gayet de iyi. Ve haritamızı gösterelim. Haritamızda neler eklenmiş onlara bakalım. Hemen tek oyunculu. Bakın buradan geldiğim zaman size yeni yani tropik ada olarak gösterecek. Oyunun biraz daha grafik açısından güzel eklentiler yapmışlar. Şu anda açılıyor. Ford'umuzu aldık. Şöyle bir yer yapmışlar. Burada tamam mı? Şehir ikiye bağlantılı. Çünkü şehir birden gelirken şehir iki ile bağlantılı bir şey yapmışlar. Beğenmişiz. Böyle işte aslında giderken ada yolları işte güzel. Ben beğendim bu yeri. Tamam mı? Şöyle adaya ait evler. Mesela şuradan bir toprak yol geçiyor. Gidelim. Şöyle. Bas bas bas. Ya güncelleme güzel. Ford'u getirmeleri güzel olmuş. Çünkü ne, ne zamandır bir spor araba bekliyorduk. Ford'u getirmeleri güzel olmuş. Tam da Türkiye'de kullanılan bir araba. Biraz da size de sesini dinlettirelim. Güncelleme dün geldi değil bir gigabaytlık bir güncelleme. Böyle güzel bir şey eklenmiş buraya. Bir tarz şeyinde. Hemen drone'umuzu bir alalım. Şöyle tarz içinde bir tapınak, piramit gibi bir şey eklenmiş buraya. Ya buranın içerisine de girilebiliyor mu? Yok diyebilirim. Evet, daha girilemiyor. Ve tapınaksı öyle güzel bir yer yapılmış. Güzel olmuş. Şöyle işte mesela tapınağın şurası yıkılmış. Öyle bir detay vermişler. Bayağı güzel yapmışlar gibi. Evet, yapmışlar. Başka nere var? İşte şura var. Oraya da gidelim. Bu taraftan, bu taraftan, bu taraftan. Ve adaya çok güzel yapmışlar. Yani burada online olarak olursa bence güzel olur. Tadından yenmez çünkü. Mesela geliyorsun arkadaşınla burada işte piknik yapıyorsun. Çekmişsin sahilin kenarına. Güzel yani. Böyle tabelalar, değişik tabelalar var. Bu da Tayland. Yani, ha, şurayı göstermedim. Burada hemen duralım. Drone'umuzu alalım. Burada böyle güzel restoran tarzında ara-, arabalar durmuş burada. Güzelinden bir şey yapmışlar. Çok güzel, hoş. Beğenilir. Güzel olur. Şöyle arasından yol geçiyor. Bu tarafta da işte ada evleri var. Keşke bunlardan birine satılık olsa mesela, alsak. Onu da getirirler inşallah. Biz gidelim şöyle ileri doğru. Şimdi diğer arabalara bakamıyorum. Diğer arabalara ba- bakmam için de para lazım. Para, parasız bakıyorum bu aralar şu an. Ee, şöyle böyle değişik değişik yerler eklenmiş. Mesela bakın işte şöyle tamirat gibi bir yer eklenmiş. Ve burada da güzel tatlı bir işte nasıl diyeyim oil servis eklenmiş. Bu da yine çok güzel tam da roleplay yapmış. Bir yer olmuş. Ben şuradan gidelim. Araba da çok güzel ya. Ben beğendim.
Tabii biz buraya gelince de şöyle bir şelale karşılıyor bizi. Bu şelaleyi de çekelim. Şöyle bir şelale karşılıyor bizi. Gayet çok güzel bir şelale ya. Baksanıza böyle alı evlerinin yanında olmuş bir şelale. Ben beğendim. Hemen inelim. Ne tarafa döneceğiz? Bu tarafa döneceğiz. Hemen bu tarafa da bakalım. Hemen bu tarafa da bakalım. Burada bir araç satma yeri gibi bir yer var. Burayı da hemen göstereyim. Şurada oturayım. Şöyle bakarsak araç satma yerine şöyle işte otomobilde stop diyor. Yani araba satma yeri. Böyle bak içeride koyma yeri bile var. Aa çok iyi. İşte geliyor. Aa zaten buradan girilebiliyor. Geliyorum mesela. Atıyorum arkadaşlarım roleplay oynuyorsan buraya arabanı koyabiliyorsun mesela. Çok güzel. Beğendim. İşte yukarı kata koyabiliyorsun mu? Yok. Tamam. Buraya bakalım. Burada da bir otoparkımız var ve orada bir yatlarımız, teknelerimiz var böyle. Ve şöyle bir şey var. Adamlar buraya motor falan da eklemiş. Yani ulaşım aracı olarak da şöyle motor eklenmiş. Da gayet güzel. Bu taraftan dümdüz gidelim. Şu aşağı ineceğiz. Yatları da gösterelim. Buradan girelim. İnmesek iyiydi ya. İnmeyelim. Şöyle işte arabamızda kapı açma animasyonları var. Böyle bagajı açabiliyor. Kaputu açabiliyorsun. Güzel yani. Hemen ben şuradan bir drone'a geçeceğim. Tamam mı? Böyle güzel bir şey yapılmış. Beğenilir. Böyle yatlarımız var işte burada. Güzel yani burada tam role play'lik yapılır yani. Jet skiler var. Mesela o ne? Bak gördüğünüz gibi bu ne? Adaya ait bir şey mi acaba bu? Bakın gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Hemen gidelim onu bir alalım. Şimdi başka incelenecek yer şuralarda kaldı. Oralara da bakalım. İşte o ne? Merak ediyorum. Hemen ineceğim.
Arkadaşlar yani tam güncelleme sırasında böyle bir şey gördüm. Ne acaba? He, adaya ait birden on bire kadar tır böyle iki bin olarak hediye kutuları var. Adaya ait. Ha, iyi, bu da güzel. Buradan arkadaşlar da para kazanıyor. E, gayet güzel. Şuradan bir dönelim. Aralara gireceğiz. Şöyle. Oralara da bir bakalım. Ve şöyle. Şuradan Ulan ne, ne güzel şeyler. Tam yeşil rengi, ben beğendim. Allah. Altın çarptı. Burada da böyle değişik yapılar var. Deniz ku-, o fener mi lan o? Fener. Evet, adaya ait fener var. İnşallah bunun içine girilir yani ya. Öyle bir şey getirirler çünkü şehir birde de var. Fener'in içine girilmiyor. Buraya da getirirler. Hemen şöyle gidelim. Burada böyle tropikal bir bölge yapmışlar. Tam böyle denize sıfır. İşte. Oo, sen ciddi olamazsın. Burası liman. Liman var. E, sanki Survivor gibi. Hayatta kalma gibi bir yer yani. Şöyle bir baktığım zaman yani böyle işte eşyalarını koymuşlar. Bir tane gemi var batmış. Sonra ya ne güzel, bak burada da bir tane daha hediye kutusu var. Bunları alın. İyi, güzel. Hemen bir yola çıkalım. Oo, burada da böyle değişik yolumsu tarzı bir şey gelmiş. Bak böyle sanki orada da bir tane daha var. Yani buraya nasıl çıkacağız? O da önemli mesela. Buraları, yani burayı yapmalarınız iyi de böyle yol mesela. Böyle yol gidiyor. İşte burada küçük bir bar var. Güzel yani. Şöyle yapalım. Harabeler var. Adaya uygun böyle kale gibi değişik yerler yapmışlar. Çok iyi.
Beğenilir. Bu ada, adada mesela çok iyi olur. Evet, yola geldik. Yola geldikten sonra şöyle aracımızın sesini dinleyelim. Evet, aracımızın sesi çok güzel ve diğer aracımıza da bakalım. Hemen menü diyelim. Şöyle diğer aracımıza da bakacağız. Bu seferki otoyol, otoyolda yapacağım. Bir tane daha yer var. Oraya da göstereyim ve videomuzu sonlandıralım. Bu araba, bu araba da böyle geliyor işte. Çok güzel. Tam bak, güzel bir araba. Ben sesini beğendim. Çok iyi yani. Buna bir egzoz patlatma bir koyarsan çok iyi olur. Çok güzel. Benim aldığım o araba üç yüz elli bin liraydı. Bu da bir buçuk milyon. Yani çok iyi. Allah şey park yapayım. Böyle gidelim. Önümüzde şöyle bir yer var. Yani şehir e, bu Tropika'nın bu yolu. Bu yola yapmışlar ama bu otobanı daha güncelleştirmemişler. Şöyle bir yer. Tamam mı? İşte böyle gidiyorsun, oradan yukarı çıkıyor. Burayı ama güzelleştirmişler. Şurada bir durayım. Bu arabamızın da sesini dinlettim. Yani çok güzel. Bu arabamızda da işte kaput, araçtan inme, bagaj, o gibi şeyler var. Evet gençler, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız. Bu tarz içeriklerin devamı için like, kanala abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.